Türkiye'deki kadınların problemlerine dünyadan çözümler aradığımız podcast'imize Devlet Ne Yapsın'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyada ve Türkiye'de birçok kadının maruz kaldığı annelik cezası olarak adlandırılan bir eşitsizlik sorunundan bahsedeceğiz. Annelik cezası kavramını daha önce duymuş muydunuz? Aslında pek çoğumuz bu kavramı duymasak bile etkilerini çevremizde mutlaka gözlemliyoruz. Annelik cezası genellikle kadınların annelik rollerini üstlendikten sonra karşılaştığı iş hayatındaki ayrımcılığı ifade eder. Yani anne olan kadınların iş gücünde ve kariyerlerinde dezavantajlı duruma düşmelerini ifade eden bir terimdir annelik cezası. Kadınların yaşadıkları bu dezavantajlar daha düşük maaş alma, terfi alma şansının az olması, işten çıkarılma riskinin artması, esnek çalışma imkanlarına erişimde zorluk ve mesleki ayrımcılık gibi çeşitli eşitsizlikler şeklinde ortaya çıkabilir. Annelik cezası kadınların ekonomik ve sosyal açıdan güçlenmelerini engeller ve toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştirir. Peki annelik cezası neden ortaya çıkar? Annelik cezasının ortaya çıkışında birçok etken rol oynar ve bunlardan ilki ve en önemlisi toplumsal cinsiyet rolleridir. Toplumda kadınların annelik rolüyle özdeşleştirilmesi ve iş hayatında yeterince temsil edilmemesi annelik cezasının ortaya çıkmasına sebep olur. Buna ek olarak toplumsal cinsiyet eşitliği mekanizmalarının yokluğundan ya da yetersizliğinden kaynaklanan her etken annelik cezasının ortaya çıkmasına ve derinleşmesine sebep olur. Mesela yetersiz ebeveyn izinleri, kreş ve okul öncesi eğitim kurumlarının yetersizliği ve yüksek maliyetleri ve esnek çalışma imkanlarının azlığı annelik cezasının aslında düzenlenebilecek fakat düzenlenmeyen, belki de düzenlenmesi maliyeti sebebiyle tercih edilmeyen durumlardır. Türkiye'de annelik cezasının somut örneklerini görmek mümkündür. Hadi gelin annelik cezasının Türkiye'deki yansımalarına hep birlikte bakalım. Türkiye'de ebeveyn izinleri hem yetersizdir hem de eşit değildir. Türkiye'de annelik izni on altı haftayken babalık izni yalnızca beş gündür. Türkiye'de kadınların ve erkeklerin iş gücüne katılımı, temsili ve maaşlar da eşit değildir. Kadınların iş gücüne katılma oranı erkeklerden daha düşüktür. Kadınlar yüzde otuz dört nokta altı katılım sağlarken erkeklerin katılım oranı yüzde yetmiş bir nokta beştir. Ve yönetici pozisyonlarında da kadınların temsili azdır. Ee, bu temsil oranı yüzde on yedi nokta yedidir. Ve buna ek olarak anne olan kadınlar olmayan kadınlara göre daha düşük maaş almaktadır.
Anne olan kadınlarla olmayan kadınların arasındaki maaş farkı ortalama yüzde on sekiz nokta beştir. Kadınlar çocuk sahibi olduktan sonra işlerini kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. İşe geri dönüşte yaşanan zorluklar ve kariyerlerindeki sınırlamalar annelik cezasının Türkiye'deki etkilerini ortaya koymaktadır. Bu durum kadınların iş hayatında geri kalmasına ve maalesef ekonomik bağımsızlıklarını kaybetmelerine neden olur. O halde hep birlikte soralım. Peki devlet ne yapsın? Devlet annelik cezasının önüne geçmek için çeşitli politikalar uygulayabilir ve bu bölümde annelik cezasına karşı mücadelede öncü ülkelerden biri olan İsveç'i inceleyeceğiz. Bu başarıda İsveç devletinin uyguladığı politikalar büyük rol oynamaktadır. İsveç'te yerel hükümetler ve refah devleti gibi politikalar sayesinde annelik cezasının etkilerini azaltmak için çeşitli adımlar atılmıştır. Hadi bu politikaları hep birlikte inceleyelim. İnceleyeceğimiz ilk politika uzun ve eşit ebeveyn izinleri. Türkiye'nin aksine İsveç'te anne ve babalara dört yüz seksen gün ebeveyn izni verilmektedir. Bu izinler ailelerin çocuk bakımı sorumluluğunu paylaşmasına ve annelerin iş gücüne katılımını sürdürmesine olanak sağlar. Bir sonraki politikamız kreş ve okul öncesi eğitim desteği. İsveç'te kreş ve okul öncesi eğitim ücretsiz veya düşük ücretlidir. Bu sayede çalışan anneler çocuklarının bakımına erişimde sorun yaşamazlar. İnceleyeceğimiz üçüncü politika ise esnek çalışma imkanları. İsveç'te birçok işveren esnek çalışma saatleri ve uzaktan çalışma gibi imkanlar sunmaktadır. Bu sayede anneler iş ve aile hayatını daha kolay dengeleyebilirler. Ve son olarak İsveç'in vergi indirimleri ve teşviklerle ilgili politikası. İsveç'te çocuk sahibi ailelere vergi indirimleri ve çeşitli teşvikler sunulmaktadır. Bu sayede ailelerin ekonomik yükü hafifletilmektedir. İsveç'in aile dostu politikaları kadınların iş hayatında aktif olmalarını ve aile yaşamlarıyla kariyerlerini dengelemelerini sağlar. Bahsettiğimiz bu politikalar, yani kreş hizmetleri, esnek çalışma saatleri ve ebeveyn izni gibi politikalar kadınların iş gücüne katılımını arttırır ve annelik cezasının etkilerini azaltır. Evet sevgili dinleyicilerimiz, bu bölümde dünyadan ve Türkiye'den kadınların karşı karşıya kaldığı cinsiyet temelli eşitsizliklerden birini, annelik cezasını konuştuk ve devlet ne yapsın diye sorarak İsveç örneği üzerinden devletin neler yapabileceğini konuştuk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esenlikle kalın.
Bu yayın Avrupa Birliği'nin maddi desteğiyle hazırlanmıştır. İçerik tamamıyla Gençlik Servisleri Merkezi Derneği sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir.